Ben Ali Değer. 40 yıldan beri fotoğraf makinesi tamirciliği yapıyorum. Fotoğraf makinelerine çok sevgim var. Önce fotoğraf makinesi biriktirmeyle başladım. Düzensizdi biriktirme işi. Daha sonra o bir koleksiyona döndü. Makine sayısı arttı. Makine koleksiyonumuz içinde bu gördüğünüz makine yoktu bende. Bunu bir arkadaşım, satıcı bir arkadaşım da buldum. Fakat eksikti, eksikleri vardı. Altında bir monoblok sehpası olması gerekiyor. Metalden üretilmiş bir sehpası olması gerekiyor. O yoktu. Rayı yoktu. Ray yaptım ve çalışır hale geldi. Bu makine Fikret Kaftanoğlu tarafından üretilmiş. Ankara'da üretilmiş. Bülbül Deresi'nde bir makine. İçinde bir obtüratör düzeneği var. 3 hızla çalışabiliyor obtüratör düzeneği. 10, 50 ve 100. Objektifleri genelde o dönem çok bulunan atölye objektifler, Alman objektifler kullanılıyor. Objektif Türkiye'de tabii üretilemiyor. Çok pratik kullanışlı bir makine, atölye objektif makinesi olarak. Bu makine tilt yapabiliyor, plan düzeltme yapabiliyor. İki plate'de de plan düzeltme var. Bundan da dışarıda sanki mimari çekimlerde de kullanılması tasarlanmış gibi algılıyoruz. Makinenin ayrıca kolay kullanımı olan bir makine. Şasis çok kolay sökülüp takılabiliyor. Bir kilit düzeneği yapılmış. Bu kilit düzeneğini benzer makinalarda görmedim. Sanıyorum Fikret Bey o dönem kendisi tasarlamış bunu. Metalden yapılmış bir makine. Körüklü gördüğünüz gibi bir makine. 9-13 formatında filme fotoğraf çekiyor. Fakat 9-13 formatı stüdyoda her zaman kullanılmıyor. Değişik alternatif bulmuşlar. Onun için çözüm üretmişler. Mesela bir tanesi bu. Bu 6-9 bir aparat yapılmış içine. Genelde çok kullanılan bir format bu. 6-9. Bir de 6-4.5 çekebilen bir adaptör yapılmış. İçine konarak bunlar çekilebiliyor. Hatta bunun içinde bir örnek film var şu anda. Makinenin kaç tane üretildiği hakkında bilgimiz yok. Çünkü kimlik plaketi üzerinde seri numarası yok bu makinenin. Ama çok üretilip kullanıldığını tahmin ediyoruz.
Ben Uğur Kavas. 1977'de fotoğrafa başladım. Emekli foto muhabiriyim. 20-25 yıldır da Ankara üzerine araştırmalar yapıyorum. Bu araştırmaların bir bölümü de Ankara fotoğrafçıları üzerine. Bundan 2 yıl önce değerli Ali Usta bir gazete haberi getirdi bana. Bu Fikret Kaftancıoğlu'ndan bahseden bir yazıydı. Şu yazı. Ben bunun üzerine biraz yoğunlaştım ve araştırmaya başladım. Evdeki arşivimi karıştırırken şu fotoğraf dergisini buldum. Bu fotoğraf dergisi Fikri Göksay'ın yayınladığı bir dergi. Mayıs 1948 ikinci sayısı. Bu derginin bir sayfasında, 25. sayfasında Fikret Kaftan'dan bahsediyor. Buradan biraz okumak istiyorum. Yazan Haydar Mithat Tam. Onu 10 sene evvel Ankara'da Yeni Sinema üstündeki Bay Hakkı Afyoncularla müşterek işletmekte olduğu Fotospor'da tanımıştım. Çok az konuşan, gülmeyen fakat daima gülümseyen, orta boylu, topluca, kırmızı yanaklı, terbiyeli, kız gibi bir çocuk. Başını rötuştan kaldırmıyordu. Bir hafta içinde öğrendim, Fikret'in karanlık odasında arrandizörü asansör tertibatlı otomatik bir şey. Kendi buluşu. Fotoğraf alma salonunda makinede sehpa ve reflektörlerde mühim yenilikler yapmış. Bunu Ankara'da bir stüdyo fotoğrafçısı kullandı bu makineyi. Türk İş binasının altında eskiden Stüdyo Abdi vardı. Stüdyo Abdi bunu çok fazla kullanmış. Ama Anadolu'nun birçok yerinde çok fazla kullanılmış. Gerçekten güzel bir makine. Bir örneği de bunun Ankara Fotoğraf Sanatçıları Derneği'nin salonunda var. Görmek isteyen arkadaşlar orada da izleyebilirler.